Ailesine şimdi İngiliz kraliyet ailesindeki e, görevlerini bıraktılar. Amerika'da yaşamaya karar verdi biliyorsunuz. Prens Harry ve Amerikalı oyuncu eşi Meghan Markle. Zor günler geçiriyor bugünlerde. Çünkü dünyanın en ünlü çiftinin iflasın eşiğinde olduğu iddiası tabii İngiliz basının gündemine bomba gibi düştü. Çiftin yaşadığı zorluğun temel nedeni de koronavirüs salgını çıktı. Çünkü çiftin sponsoru e, babası Prens Charles virüs nedeniyle gelir kaybına uğradığı ve para musluğunu kapattığı konuşuluyor. İngilizlerse olan biteni acaba kraliçenin ahı mı tuttu diye yorumluyor.
Lüks hayatı bırakıp kraliyeti terk ettiler, saraydan kaçarken doluya tutulup parasız kaldılar. Koronavirüs pandemisi Prens Harry ve Düşes Meghan'ı da vurdu. Ünlü çift hem maddi hem manevi açıdan zor günler geçirmeye başladı.
Says the prince was simply reacting to remarks Meghan's relative.
Harry ve Amerikalı oyuncu eşi Meghan Markle radikal bir karar almış ve iki bin yirmi yılının başında kraliyet ailesinden ayrılmışlardı. Çiftin bu kararı prensin babaannesi ikinci Elizabeth'i çok üzmüş, kraliçe uzun süre torununu ikna etmeye çalışsa da başaramamıştı. Harry ve Meghan kararlıydı. İngiltere'den önce Kanada'ya, ardından Amerika'ya taşındılar. Bu süreçte çiftin kraliyetten gelen kaynakları kesildi ama baba Prens Charles oğlu ve gelinine sponsor oldu. Veliaht Prens kişisel parasını kullanarak çiftin yeni yaşamını finanse edeceğini ilan etti. Ancak Prens Charles'ın yıllık geliri de pandemi nedeniyle büyük kayba uğradı. Galler Prensi'nin Cornwall Dukalığından elde ettiği yıllık gelir önemli ölçüde düştü.
He's a very stubborn man, a very rigid and sometimes he interferes, doesn't like interference.
Prens Charles çiftin giderlerini gözden geçirdi. Bu nedenle Prens Harry ve Meghan Markle'ı maddi açıdan zor günler beklemeye başladı.
He
Çiftin tek sorunu maddi sıkıntılar değil. Prens Harry Amerika'daki yaşamına uyum sağlayamadı. Bunun nedeni ise ailesinden ve işinden uzakta kalınca kendini yalnız ve işe yaramaz hissetmesi.
Says the prince was simply reacting to remarks Meghan's relative.
Kraliyet ailesine yakın kaynaklar Prens Harry'nin azap çektiğini ve kraliyetten ayrılma kararından pişman olduğunu öne sürdü.